E maşallah, o kadar içtikten sonra sabahın köründe ayaklanmışsın Bayram.
Alışkın olmayınca Mamure Ana.
E, ondan değil de haberimiz olaydı boş yere hazırlık edip beklemezdik.
Bak Mamure Ana bu iş.
Vallahi ne deseniz haklısınız ahiretlik. Bayram ne kadar utansa sıkılsa yeridir. Kusura kalmayın artık siz de. Kime sevdalandın de hele bana.
O nereden çıktı şimdi ana?
Dün gece sevdalandım diye tepindin durdun. Kimmiş o sevdalandığın? Söyle hele. Bayram, seni ben doğurdum. Ben büyüttüm. Ta öteden gözünün içine bile baktım mıydı? Ciğerindekini dökerim buraya. Sen o zıkkımı bu yaşına kadar ağzına bile sürmedin. Bana da karşı gelmezdin kolay kolay. Kim o aklını çelen kız? De bana.
Ya ana, kimsenin aklımı çelmesine lüzum yok. Ben Zahide'yi istemiyorum, almayacağım onu.
Bayram, kim o kız diyeceksin bana. Hangi sütü bozuk seni bu hallere düşürdü diyeceksin bana.
Ana, yapma. Yeter, yeter.
Bayram lafım bitmedi. Bayram gel.